7'den 8'e LGS yaz kampında bugün ondalık gösterimlerle toplama, çıkartma, çarpma, bölme işlemleriyle ikinci günümüzde devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. İnanılmaz harika sorularımız var. Bugün ondalık gösterimi sizlerle beraber bitiriyoruz ya. İnanılmaz güzel sorular var arkadaşım. Böyle tane tane teker teker hepsini çözeceğiz. Bir çırpıda bir bölümümüzde olayımızı bitireceğiz. Klasik girişimizi yapalım mı? Ne diyoruz, ne diyoruz? Elimizde kalem, önümüze notlar. Ne diyelim? Gelsin sorular. Hocam ondalık gösterimlerle toplama çıkartma işlemini nasıl yapıyoruz? Hadi çarpma bölmeye geçeceğiz birazdan ama önce toplama ve çıkartmayı nasıl yapıyoruz? Arkadaşım inanılmaz basit. Kural gayet kolay. Bak ne diyor? Bilgimiz var burada. Ne diyor bize? Diyor ki ondalık ifadelerle toplama işlemi yapılırken öncelikle virgüller alt alta gelecek şekilde ondalık ifadeler yazılır. Doğal sayılarla toplama nasıl yapılıyorsa aynı şekilde yapılır diyor. Bak 4,2 ile 2,1 ifadelerini toplamak istiyoruz. Birinci yolumuz arkadaşlar. Biz bunları virgüllerimiz alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Sonra bir çırpıda bunları topluyoruz. 2 ile 1'i topluyorsun 3, 4 ile 2'yi topluyorsun 6,3. Tertemiz bu kadar. Hocam başka bir yöntem var mı? Var. Bunları rasyonel biçimde yazıp yani 4,2'yi 42 bölü 10, 2,1'i 21 bölü 10 yazıp paydalarımız eşitse paylar toplanabilir veya çıkarılabilir kuralı gereği bu ifadelerimizi toplayıp yapabiliriz. Ama genelde biz birinci yolu kullanmayı tercih ediyoruz arkadaşlar. İkinci yolumuzu da çıkartma işleminden bahsettik. Aynı mantık, aynı yöntem uygulayabiliriz. Şimdi etkinlik kısmımıza geçelim. Ne diyor bize? 6,48 ile 2,14 hocam diyor bir güzel topla diyor. Toplayalım arkadaşım. 8'e 4'ü topluyorsun 12 elde var 1. 4 artı 1 5 1 eklediğimiz zaman 6 6 ile 2'yi topluyorsun. 8,62 hayırlı uğurlu olsun arkadaşım. Alt alta toplamak işimizi her zaman kolaylaştırır. Ondalık ifadeler için B'ye geçiyorum. 13,29 11,35'ten çıkaracağız. 9'dan 5 çıkarttık 4. 2'den 3 çıkmaz. Al bir elde arkadaşım. Eldemizi aldık. Şöyle detaylı yazalım mı? Hadi yazalım. Bura 2. Hocam bura 12. Tamam. 12'den biz 3'ü bir güzel çıkarttığımız zaman burası 9. 12'den 11 çıkarttığımız zaman 1, 1,94 hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Hocam 3,12 ile 6,41'i topladığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz 9,53. 9,53 ifadesinden 0,14'ü çıkarttığımız zaman 9,39 ile C şıkkının cevabını verebiliriz. Parantez içerisindeki ifadelerimizi öncelikli yapmamız lazım. İşlem önceliğini unutma arkadaşım. 3,5'tan 2,1'i çıkartmamız lazım. 1,4, 6,4'ten 4,9'u çıkarttığımız zaman 1,5, bunları bir güzel toplarsak 2,9 ile D şıkkının cevabını vermiş oluyoruz sevgili arkadaşım. Geldik aşağıdaki kazanım sorularımıza. Hadi bir tamamlayalım bunları. A şıkkı ne diyor arkadaşım? A maddesi ne diyor bize? 2,5'tan 1,4'ü çıkart. Hocam A'nın değeri 1,1. B ne diyor arkadaşım? 0,2 ile 0,5'i topla. Hocam B'nin değeri 0,7. Bunları bir güzel alt alta topladığımız zaman 1,8 yani cevabımızı B şıkkı olarak bulabiliriz.
Geliyoruz ikinci sorumuza. 3,9'dan 2,1'i çıkarttığımız zaman 1,8 elde ediyoruz. 4,3'ten 1,4'ü çıkarttığımız zaman 2,9'u elde ediyoruz. 5,8'den 4,3'ü çıkarttığımız zaman 1,5'i elde ediyoruz. Bu değerleri ne yapmam isteniyor arkadaşım? Toplamam isteniyor. Bunların hepsini topladığımız zaman 6,2 ile sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak verdik. Hocam üçüncü soru. Bak rasyonel vermiş ya. Benim sana burada önerim ondalık biçimde yaz. 2 bölü 10'u nasıl yazarsın arkadaşım? 0,2 diye yazarsın. 23 bölü 100'ü nasıl yazarsın? 0,23 diye yazarsın. Topla bu iki arkadaşımızı 0,43. Bak bu cepte. Tamam mı? Bu birinci parantezimiz. Eksi. Burada 3 bölü 5 ifadesi var ya, bunu 2 ile genişletirsek eğer 3 bölü 5 ifademiz 6 bölü 10 yani 0,6 oldu mu? Oldu. O zaman ne diyeceksin arkadaşım? 2,1'den 0,6'yı hocam çıkarıyorum diyeceksin. Bu çıkartma işleminin sonucuna göre de arkadaşım. Ama çıkartma değil, dur toplama var burada ya. Toplayacağız. 2,1 ile 0,6'yı toplayacağız arkadaşım. Arada toplama var. Bu toplama işleminin sonucuna göre de elde edeceğimiz değerimiz 2,7. Tamam. 0,43'ten 2,7 değerini çıkarttığımız zaman eksi 2,27 ile beraber sorumuzun doğru cevabını D şıkkı olarak verebiliriz. Ondalık biçimde toplama veya çıkartma yapmak işimizi daha kolaylaştıracaktır. Bunları unutmayalım. Dördüncü sorumuz. Sayı doğrusu ardışık iki çizgi arası eşit uzunluktadır. Buna göre A eksi B nedir diyor. Arkadaşım bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. He, bak o zaman demek ki burada 0, 2, 0, 2, 0, 2 azalıyor veya artıyor. Neden? Düz mantık yapalım. Hocam burası eksi 1,7, burası eksi 1,6, eksi 1,5, eksi 1,4, eksi 1,3, eksi 1,2 olmadı ki. Olmadı. Olmadı arkadaşım. O zaman burada yani iki çizgi arasındaki artış veya azalış miktarımız 0,1 değil. Kaç hocam o zaman? 0,2 deniyoruz. Eksi 1,6. Bak yazıyorum şuraya ifademizi. Eksi 1,6. Devam ediyorum. Eksi 1,4, eksi 1,2, eksi 1, eksi 0,8, eksi 0,6. Harika. Devam ediyorum. Eksi 0,4, eksi 0,2, 0, 0,2, 0,4. B'nin elde edeceğimiz değeri eksi 1,6, A'nın değeri 0,4. Bana diyor ki arkadaşım A eksi B nedir? Yani 0,4 eksi eksi 1,6 diyoruz. Hocam eksi ile eksinin çarpımı. Doğru söylüyorsun arkadaşım. Artı 0,4 artı 1,6 dediğimiz zaman sonucumuz kaç olacaktır arkadaşım? 2 olacaktır ve sorumuzun doğru cevabını A şıkkı olarak verdik dedik ve inanılmaz bir testimize geçtik arkadaşlar. Ondalık sayılarla şu an toplama ve çıkartma işlemle ilgili efsane sorular çözeceğiz. İnanılmaz, iyi dinleyin beni, tane tane bitireceğiz.
Hocam 12,4 ile 5,2'yi topladığımız zaman 17,6 değerini elde ediyoruz. Peki 3 tam 1 bölü 4. Bak arkadaşım bu ifademizi ondalık biçimde yazmamız lazım. 25'te genişletelim. 25'te genişlettiğim zaman 3 tam 25 bölü 100 oluyor. Bu ifademizi biz 3,25 olarak yazabiliriz. Peki 17,6'dan 3,25'i çıkartmam gerekiyor. 17,6'dan 3,25'i çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz 14,35 ile beraber birinci sorumuzun doğru cevabına D şıkkı diyebiliriz arkadaşlar. Bu kadar. Başka bir şeyimiz yok. İkinci sorumuz 3 tam 3 bölü 5 ifadesinden 1 tam 2 bölü 5 ifadesini çıkartmak istiyoruz. İsterseniz normal çıkartıp sonra ondalığa çevirebilirsiniz veya ondalığa çevirip öyle çıkarabilirsiniz. İkisi de bizim için kabulümüzdür arkadaşlar. Hemen biz ne yapalım bu ifademizi? 3 tam 3 bölü 5 ifadesinden 1 tam 2 bölü 5 ifadesini çıkartıyoruz. 2 tam 1 bölü 5 değerini elde ediyoruz. Hocam şıklar ondalık olarak verilmiş. O zaman burayı hızlıca 2 ile genişletelim. 2 tam 2 bölü 10 diyoruz. 2,2 değeriyle beraber ikinci sorumuzun doğru cevabına B şıkkı diyebiliriz arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıda üzerinde ondalık gösterimlerin yazılı olduğu bir çark var. Diyor ki Esila bu çarkı iki kez çeviriyor. Elde ettiği ondalık gösterimleri not ederek topluyor. Elde ettiği bu notlardan hangisi aşağıda olamaz diyor arkadaşım. Bak hadi bakalım bak geliyor. Şimdi bak hemen büyük düşünelim. Büyük düşünmek iyidir arkadaşım. 3,2 1,4 toplayalım bunu. 3,2 artı 1,4 diyoruz. 4,6 elde ediyoruz. D şıkkı var. Harika. Güzel gidiyoruz. Sonra eksi 2,1 ile eksi 1,5'i toplayalım. Bak eksi 2,1 eksi 1,5. Hocam eksi 3,6 bak müthiş değerimizi elde ettik. A'yı da elde ettik. Geriye kalan değerimizi bulabilmek için 3,2 eksi 1,5 diyelim. 3,2'den 1,5'u çıkarttığımız zaman 1,7 değerini elde ediyoruz. C'yi de elde ettik. Buna göre arkadaşım B şıkkını elde edemiyoruz dedik. Üçüncü sorumuzun doğru cevabını da bulduk. Geldik 4'e. Dördüncü soru eşittir sazan nokta avi. Bak birçok öğrencim buna balıklama atlıyor. Diyor ki hocam o bak. Bir de tepkiler efsane ya. Yani bu sorular bana öyle geliyor ki. Hocam diyor 1,2, 1,4, 1,6 topladım. Bu topladığım değeri 22,4'ten çıkarttım. Cevap bu. Ya arkadaşım bak çemberi biliyorsun. Çember ne arkadaşım? Çemberin bir merkezi var. Merkezinden yaya doğru çizilmiş doğru parçası da bir yarıçap arkadaşım. Ama burada bana diyor ki buranın toplam uzunluğu 22,4, soru işareti nedir diyor. Sen buradaki uzunluğumuzun da 1,2, buradaki uzunluğumuzun da 1,4, buradaki uzunluğumuzun da 1,6 olduğunu biliyor olman lazım. Ve bu ikisinin toplamı 2,4, bu ikisinin toplamı 2,8, bu ikisinin toplamı 3,2 olacak arkadaşım. Senin burada yapacağın 2,4, 2,8, 3,2 değerlerini toplayıp elde ettiğimiz bu değerden 22,4'ü çıkartmak olması lazım. Bunların hepsini topladığımız zaman kaç elde ediyoruz arkadaşım? 8,4 değerini elde ediyoruz. Süper. Hocam buranın tamamı 8,4. O zaman 22,4 değerinden 8,4 değerini çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz kaç oluyor arkadaşım? 14 oluyor ve dördüncü sorumuzun doğru cevabını A şıkkı olarak buluyoruz. Aman diyeyim, sazanlık yapmayalım. Olayımızı daha iyi bir şekilde kontrol edelim. Geldik 5. sorumuza. Bak C 3,3 değerine sahip, E 5,7 değerine sahip. Bana F'den B'yi çıkartmam isteniyor. Hocam bak 1, 2. Yani ne diyoruz? 5,7'den 3,3'ü çıkaralım. Çıkarttığımız zaman elde edeceğim değerim 2,4. 2,4'ü biz burada 2'ye böleceğiz. Diyeceğiz ki her bir aralığımızın değeri 1,2. O yüzden F'yi bulabilmek için 5,7 ile 1,2'yi toplamamız lazım. 6,9 dememiz lazım. B'yi bulabilmemiz için 3,3 değerinden 1,2'yi çıkartmamız lazım. Bu çıkartma işleminin sonucunda 2,1 dememiz lazım. Hocam 6,9'dan 2,1'i çıkartmamız isteniyor. F'den B'yi çıkartmam istendiği için söylüyoruz bunu. 4,8 ile beraber sorumuzun doğru cevabına B şıkkı diyebiliriz arkadaşım. İnanılmaz basit güzel bir soru. Geldik 6. sorumuza. Şekil 1'de bir dikdörtgenimiz var. Bunlardan 3 tanesini üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde yan yana diziyor. Yeni bir dikdörtgen elde ediyor. Yeni elde ettiğim bu dikdörtgenin çevre uzunluğu nedir diyor. Hocam bak burası 0,5. Hocam burası 0,5. 3,4, 3,4, 3,4. Hemen bu 3,4 değerlerini bir yan yana yazalım. Hocam çevre demek bütün kenar uzunluklarını topla demek. 0,5 ile 0,5'i topladığımız zaman bak 0,5 artı 0,5 dediğimiz zaman değerimiz 1. Süper. 3,4'ten kaç tane var yazıyorum. 1, 2, 3. Hocam bunların hepsini böyle teker teker toplanmak yerine 3,4'ü 6 ile çarpsak olur mu? Kesinlikle olur ama çarpmayı bir sonraki kazanımda göstereceğim için böyle toplamayı gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini topladığımız zaman 20,4 elde ediyoruz. 20,4 artı 1 dediğimiz zaman da 21,4 ile sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak verebiliriz sevgili arkadaşım. Ama dediğim gibi 3,4'ü biz burada 6 ile çarpıp da yine 20,4 olarak bulabilirdik. Sadece çarpmayı daha henüz göstermemiş gibi kabul ettiğim için toplamayı yaptım diyebiliriz sevgili arkadaşım. Hadi geldik çarpmaya. Nasıl çarpıyoruz? Çok güzel çarpıyoruz. <laughs> Öyle bir çarpacağız ki sorular kendine gelemeyecek arkadaşım. Şimdi çarpma bizim çok da yabancı olduğumuz bir kısım değil. Ondalık ifadeleri rasyonel biçimde yazıp payları kendi içerisinde, paydaları da kendi içerisinde çarpıp pay ve paydaya yazabiliriz arkadaşım. 2,1 ile eksi 1,4'ü çarp hocam dediğinde 21 bölü 10 eksi 14 bölü 10 diye bunları biz yan yana yazabiliriz. Bunları bir güzel çarptığımız zaman Eksi 294 bölü 100 eksi 2,94 ile sonucu bulabilirsin. Bak bu klasik kullandığımız en temel yöntemlerden biri. Hocam bölmeyi nasıl yapıyoruz ondalıklarda? İnanılmaz bayıldığım bir yöntem var. Bir önceki bölümümüzde birinci günde ben bunu anlatmıştım aslında. Ufak bahsetmiştim. Bak 3,2 bölü 1,6. Bunları böleceğiz. Bak istersen önce rasyonel biçimde yazıp birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpabilirsin. Ama çok tercih ettiğim bir yöntem değil. Genelde kullandığım yöntem şu. Diyorum ki 3,2 1,6. Hocam virgülden sonra ikisinde de birer basamak var. Ben bunu 10 ile genişleteyim. Amacım ifadelerimizi virgülden kurtarmak olsun. Virgülden kurtardım 32 bölü 16. 32'yi 16'ya böldüm 2. Hayırlı uğurlu olsun ya. Bu. Bunu da kullanabilirsiniz. Tercih ettiğimiz en temel yöntemlerden biridir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Gelelim etkinlik kısmımıza. A'daki etkinliğimiz eksi 1,3 çarpı eksi 0,2. Hocam eksi 13 bölü 10, eksi 2 bölü 10 diyeceğiz. 26 bölü 100 ile 0,26 sonucunu elde edebiliriz. Bu kadar basit bir işlemle olayımızı bitirdik. B'de 2,25 bölü 0,05 yazalım. Bu ifademizi 100 ile genişletelim. Çünkü virgülden sonra iki basamağımız var. Hocam 225 bölü 5 ile sonucumuzun cevabı 45'tir diyebiliriz arkadaşlar. Bu kadar. Tertemiz ya. Kendimi niye yorayım arkadaşım? C'deyiz. 6,4 0,2 ikisinde de virgülden sonra bir basamak var, 10'la genişleteceğim. Virgülden sonra iki basamak var, 100'le genişleteceğim. Virgülden sonra bir basamak var, 10'la genişleteceğim. Değerimiz kaç oldu arkadaşım? 64 bölü 2 artı 144 bölü 6 eksi 12 bölü 3. Hadi sonuçları bulalım. 32 burası artı 24 eksi 4 diyoruz. Buranın sonucu da arkadaşım 52 ile beraber C şıkkını vermiş olduk. D şıkkında önce parantez, önce parantez. 2,1 ile 3,4'ü topladığımız zaman 5,5 değerini elde ediyoruz. Arada bölümümüz var. 5,2'den 4,7'yi çıkarttığımız zaman 0,5'i elde ediyoruz. Yani 5,5 bölü 0,5. Hocam burayı 10 ile genişlettiğimiz zaman 55 bölü 5, yani sonucumuzu 11 olarak bulabiliriz sevgili arkadaşım. Nasıl? İnanılmaz basit arkadaşım ya. Ya bu yöntemleri bil, yapıştır geç arkadaşım ya. Bizim en çok kullandığımız ve tercih ettiğimiz yöntemler işimizi en çok kolaylaştıran yöntemlerdir. Bunu unutma. Burada 12,5 bölü 0,5. Bak burayı 10 ile genişlet. Bak bağırıyor ya, genişlet beni arkadaşım diyor. 2,5 bölü 0,5. Burayı da 10 ile genişlet arkadaşım. İfademiz ne oldu? 125 bölü 5 çarpı 25 bölü 5 oldu. Ya arkadaşlar bak 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 5'e böldüm 1, 1. Yani sonucum kaç oldu? 125. Çok basit bir şekilde sorumuzun doğru cevabını vermiş olduk. İkinci sorumuz 2,4 bölü 1,2. 2,4 bölü 1,2 10 ile genişlettiğimiz zaman 24 bölü 12 yani 2. 1 doğru. 1 doğruysa arkadaşım B'yi eledik. Tamam.
Geriye kaldı 3 tane şık. Hadi bakalım, bunu biraz daha azaltmam lazım. İkinci maddemize baktığımız zaman 0,2'yi 2 bölü 10, 1,3'ü 13 bölü 10 olarak yazabiliriz. 26 bölü 100 yani 0,26 olması lazımken 2,6 demiş. 2 yanlış arkadaşım. O zaman 2 yanlış olduğu için D'yi deledik. Geriye A ve C şıkkımız kaldı. Üçüncü maddemiz olan 2,4'ü 24 bölü 10, 1,8'i 18 bölü 10 olarak yazabiliriz. Bu ifadelerimizin çarpımı 432 bölü 100 yani 4,32 ile beraber doğru olacaktır. Ve C'yi deledik. Sorumuzun doğru cevabını A şıkkı olarak bulduk sevgili arkadaşım. Üçüncü sorumuzdayız. 2,5 ile 1,78'i toplamam lazım. Hadi toplayalım bu ifademizi. Kaç oldu arkadaşım? Hemen ifademizi şöyle güzel bir şekilde yazalım. 2,50 diyelim, tamam mı? 1,78 diyelim. Bak topluyorum. 8 geldi buraya. 2 geldi buraya. 4 geldi buraya. Hocam 4,28'i ben 0,02'ye bölmem lazım. Ya bölebiliriz ama bizim virgülden ifadelerimizi kurtarmamız lazım. Virgülden sonra iki basamak var. Bir güzel yüzle bu ifademizi genişletelim. 428 bölü 2'den sonucumuz 214 ile C şıkkı hayırlı uğurlu olsun dedik arkadaşım. Geldik 4'e. Bak bak bak. Efsane gidiyoruz, efsane. Arkadaşım üçgeni 2 bölü 5'e bölmüş. Eksi 35 bölü 8 bulmuş. Tamam, ne yapmam lazım hocam? Üçgeni bulabilmek için 2 bölü 5 ifadesiyle eksi 35 bölü 8 ifadesini benim çarpmam lazım. Hadi çarpalım. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm eksi 7. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. Yani eksi 7 bölü 4 ifadesini elde ettik. Bu değerimiz ne? Üçgen. Üçgenimiz eksi 7 bölü 4 yazıyorum. Eksi 7 bölü 4. Hocam eksi 7 bölü 4 ile 3 bölü 7 ifadesini çarpmam isteniyor. Tamam çarpalım. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm eksi 1, eksi 3 bölü 4 ile sorumuzun doğru cevabını D şıkkı olarak vermiş olduk sevgili arkadaşım. Ve geliyorum son testimize. Son testimiz diyorum, daha fena testlerimiz ve sorularımız var. Dur acele etmeyelim, sakin sakin ilerliyoruz. Sakin, relax. Şimdi birinci sorumuza başlıyoruz. Uzunluğu 24,8 olan bir ahşap 4 eş parçaya ayrılıyor. Yani bana diyor ki 24 bölü 8 ifadesini 4'e böl. Hocam burayı bir 10 ile genişletelim. 10 ile genişlettik. 248 bölü 40 değerini elde ediyoruz. Buradan elde edeceğim sonucum 6,2 veya direkt 24 bölü 8 ifadesini direkt 4'e bölüp 6,2'yi de bulabilirsin. Demek ki uzun kenarımız yani şurası, bak bu renklendirdik, 6,2. Hocam şurası 6,2. Hocam şurası 6,2. Kısa kenarım kaç? 0,4, 0,4. Hocam benden istediği ABC dikdörtgeninin alanı. Burası 0,4, burası 0,4. Buranın toplam uzunluğunu nasıl bulacaksın? 0,4 artı 6,2 artı 0,4 diyeceğiz. Yani sonucumuz kaç olacak? 7. Hocam 7 ile 6,2'yi çarpmam lazım. Çarpma işleminin sonucu 6 kere 7 42. 42 değerini elde ediyoruz. Ama direkt şeyden gidelim. Bodoslama çarparak ilerleyelim. Şöyle 6,2 7 ile çarpalım. 7 kere 2 14, elde var 1. 6 kere 2 6 kere 7 42, 1 eklediğimiz zaman 43. 43,4 ile sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak verdik sevgili arkadaşım. Tatlı bir soru. Geldik ikinci sorumuza. Küplerimizin uzunluğu 1,3. Küp demek ne demek? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit demek arkadaşım. Bunları adam yan yana dizmiş. 15,6'yı elde etmiş. Kaç tane yan yana dizmiştir diyor. Yani diyor ki 15,6'yı 1,3'e böl. Hocam 10'la genişlet, virgülden sonra bir basamak var. 156 bölü 13 dediğimiz zaman sonucumuz 12'dir. Buna göre ikinci sorumuzun doğru cevabına B şıkkı dedik. Geldik üçüncü sorumuza. Bir kağıdımız var dikdörtgen şeklinde. Bunu tam ortadan katlıyor arkadaşım. Yani 12,4'ü 2'ye böl diyor. 2'ye böldüğümüz zaman 6,2, bak burası 6,2, burası 6,2. Katlamadan sonra elde ettiğimiz o dikdörtgenimizin bir yüzünün alanı nedir? Yani 6,2 çarpı 5,2, kısa çarpı uzun diyoruz. Yani 62 bölü 10 çarpı 52 bölü 10. Buradan elde edeceğimiz sonucumuz 3224 bölü 100. Vay vay vay. Hayırlı olsun. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı arkadaşım. Tatlı bir soru, güzel bir soru. Geldik dördüncü sorumuza. Hocam markete, manava gittik. Bir baktık elma 6,25 güzel. Portakal 7,15 güzel. Kivi 14,50. Marketin adresini veriyorum. Yazın arkadaşlar. Çünkü fiyatlar gayet ekonomik. <laughs> Gayet uygun. Ne diyoruz sonra? 2 kilo diyor biz elma aldık arkadaşım diyor. 3 kilo portakal aldık. 1 kilogramlık kivi aldık. Ve sonra diyor kasaya gittik, ne kadar ödeyeceğiz? 6,25 ile 2'yi çarptığımız zaman 12,5. 7,15 ile 3'ü çarptığımız zaman 21,45. Zaten 14,50 değerini elde ediyoruz. Diyor ki bunları bir güzel topla. Bunları bir güzel topladığım zaman 48,45 ile sorumuzun doğru cevabını B şıkkı olarak verebiliriz sevgili dostum. Gayet tatlı güzel bir soru. Sevdiğimiz sorulardan biri. Bir kalemimizin uzunluğu 8,4, ucu 1,6 santimlik kısmı dışarıda. Ve diyor ki bu uçlu kaleme arkasına, yani her basıldığında 0,4 santimetrelik kısmı dışarı çıkmaktadır ucun diyor. Bu kalem şekildeki konumdayken kalemin arkasına 7 defa basılıyor. Son durumda toplam uzunluğu ne olur? Yani diyor ki 0,4 ile 7'yi bir çarp. 7 defa bastık ya, ucumuz 7 defa daha 0,4 0,4 0,4 uzadı.
Uzadığı zaman miktarı ne kadar? 2,8. Zaten 8,4 kalemin uzunluğu. Zaten 1,6'sı dışarıdaydı. Bir de 2,8'lik eklediğimiz zaman bu değerlerimizin hepsini topladığımız zaman 12,8 ile sorumuzun doğru cevabını A şıkkı olarak verdik sevgili arkadaşım. 6. soru. Bak bu soru kalıbı önemli. Niye önemli biliyor musun? Biz bunu 8. sınıfta da çok fazla olarak kalıp olarak kullanacağız. Şimdi bir dikdörtgen veriyor. Bu dikdörtgenin içerisine kare fayanslar yerleştiriyor. Kaç adet kare fayansa ihtiyacım vardır diyor. İçine yerleştirdiğimiz için dikdörtgenin alanını karenin alanına bölmen lazım. Hocam dikdörtgenin alanı dediğimiz 6 çarpı 18. Yani 18 çarpı 6'yı karemizin alanı yani 1,5 çarpı 1,5'e bölmemiz lazım ki kaç adet kareye ihtiyacımız olduğunu bulalım. Çünkü içine yerleştiriyoruz ya. İçine yerleştirdiğimiz zaman alan giriyor devreye. 18 çarpı 6 dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz 108. 1,5 ile 1,5'u çarptığımız zaman 2,25. Hocam bölme işlemi için paydada veya payda virgülümüz varsa kurtaralım bunları diyoruz. Virgülden sonra iki basamağımız var. 100 ile genişletiyoruz. Hemen 100 ile genişlettiğimiz zaman 10.800 bölü 225 diyoruz. Buradan elde edeceğimiz sonucumuz kaç arkadaşım? 48. Hayırlı uğurlu olsun. Sorumuzun doğru cevabı 48'dir diyebiliriz. Geldik iki tane efsane yeni nesil sorumuza. Şimdi diyor ki aşağıda kenar uzunluğu 2 tam 2,2 tam 2 bölü 5 ve 1 tam 1 bölü 2 olan bir dikdörtgenimiz verilmiştir. Bu dikdörtgenler ile özdeş olan 5 tanesi kısa ve uzun kenara çıkacak şekildeki gibi dizilmiştir. Şekil 2'nin çevre uzunluğu nedir? Arkadaşım mutlaka burada verilen bu kesirli ifadelerimizi, rasyonel ifadelerimizi ondalık biçimde yazalım. Hocam burayı 2 ile genişletelim. 2 tam 4 bölü 10 yani 2,4 elde ettik. Güzel. Hocam burayı 5 ile genişletelim. 1 tam 5 bölü 10 yani burası da 1,5. Hocam kısa kenarlarımız 1,5, 1,5. Hemen bunları 1,5 olarak yazalım. Harika. Hocam uzun kenarımız 2,4, 2,4, 2,4. Bu 2,4'leri de yazalım. Çevre uzunluğunu istiyor. 1,5'tan kaç tane var? Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1,5 çarpı 6 diyeceğim. Buradan 9 geldi. 2,4'ten kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2,4 çarpı 6 14,4. Bitti mi? Bitmedi. Bir de şuradaki uzunluklarımız var eklemem gereken. Buradaki uzunluklar var. Kaç tane var? Önce buranın, yani şu uzunlukları nasıl bulacağız? Bunu hesaplayalım mı önce? Bak şöyle hesaplayacaksın. Şu kısa kenarın 1,5 zaten. O zaman 2,4 değerinden 1,5'u çıkartman lazım. Çıkarttığın zaman kaç oldu arkadaşım? 0,9. 1, 2, 3, 4 tane de bak 4 tane de 0,9'dan ihtiyacım var. Yani 3,6. Hocam buradaki tüm değerlerimiz 14,4, 9,0 diyelim, öyle yazalım.
3,6. Hepsini topladığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz kaçtır arkadaşım? 27'dir. Buna göre birinci yeni nesil sorumuzun doğru cevabına B şıkkı diyebiliriz. Harika, tatlı bir şekilde sorumuz çözüldü. Geldik birazcık uzun sorumuza <laughs> arkadaşlar. Şimdi mavi renkli bir 80 desimetrelik tahtamız var. Bir de 120 desimetrelik sarı renkli bir tahtamız var. Maviyi 2 tam 1 bölü 2, sarıyı 3 tam 3 bölü 4 uzunluğundaki parçalara bölüyoruz. Şimdi önerim bunları ondalık biçimde yazalım. Hocam burayı 5 ile genişlet. 2 tam 5 bölü 10 yani 2,5 diyebiliriz cepte. Hocam burayı 25 ile genişlet. Tamam. O zaman 3 tam 75 bölü 100 yani 3,75. Harika. Hocam 80'i biz burada 2,5'a bölelim. Hocam 120'yi burada 3,75'e bölelim. 1. Burayı 10 ile genişlet. 2. Burayı 100 ile genişlet. Amacımız ne arkadaşım? Virgüllü ifadelerimizden kurtaralım ve kolay bir bölme işlemi yapalım. Hocam burası 800 bölü 25. Kaç elde ettik? 32. Süper. Hocam burası kaç? 120 yanına 2 sıfırı daha yapıştırdık. Elde ettiğimiz değer 12.000. Bunu da 375'e böldüğümüz zaman yine 32. Harika. Arkadaşlar şimdi elimde 32 tane mavi var. 32 tane sarı var. Tamam, aşağı iniyorum. Ne diyor? Marangoz kestiği parçaları kullanarak aşağıdaki gibi eş kitaplıklar yapıyor. Bir kitaplığın yapımında 3 tane sarı parça, 2 tane mavi parça kullanıyorum. Bak, 2 tane mavi parça, 3 tane sarı parça kullanıyorum. Yani 32 bölü mavi parçadan 2 tane kullanıyorum ya. 2 dediğimiz zaman 16 tane raf yapabiliriz. Yani 12 tane biz burada eş kitaplık yapabiliriz. Peki sarıya geliyorum. 32 bölü 3 dediğimiz zaman elde ettiğimiz değerimiz kaç? 10,6 gibi bir şey. Burada kaç tane raf elde edebiliriz? Kaç tane kitaplık elde edebiliriz? 10 tane. Arkadaşlar şimdi diyeceksin ki hocam elimizde yani şimdi 10 tane biz arkadaşlar kitaplık yapabiliriz en çok. Başka yapamayız. Çünkü 10 tane kitaplık yapabilmek için elimde sarı parça sayısı var. Belki 16 tane kitaplık yapabilmek için elimde mavi parçamız var. Ama hem mavi hem sarıdan kullandığım için yapabileceğim en fazla raf sayısı, kitaplık sayısı 10 tanedir. Şimdi şunu sorgulayabilirsin. Hocam tamam en çok 10 tane yapabiliyoruz ama mavi ve sarı parçalarım artıyor. Artabilir arkadaşım. Artabilir. Sonuçta bir kitaplık yapabilmek için biz 2 tane mavi ve 3 tane sarı parça kullanıyoruz. Maviden 2 tane kullanıyorum. 32'yi 2'ye böldüm. 16 tane eş kitaplık yapabilirim. Bak 16 tane eş kitaplık yapabilirim. Sonra 32'yi 3'e bölüyorum. 10,6.
Yarım bir kitaplık yapamayacağıma göre en fazla 10 tane kitaplık yapabilirim. Ortak olarak değerlendirdiğimiz zaman en çok en fazla 10 kitaplık yapılabilir diyebiliriz. İkinci sorumuza doğru cevabını bu şekilde A şıkkı olarak verdik. Hayırlı uğurlu olsun dedik. Kalemimizi bırakabildik sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bugün ondalık gösterim kısmına noktamızı koyduk. Güzel sorularımız vardı. Gerçekten yorucuydu, eğlenceliydi ama olayımızı iyi bir şekilde tamamladık diyebiliriz dedik. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve 3. gün videomuz için yarını beklemeyi unutmayın diyelim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.
Çopur Hoca, herkes öğrenir sonunda. Matematik çok kolay. Sayılar dans ederken Çopur.